Aman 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 kızım kızım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Remzi Güldağı. Yanımda oğlum var, Yusuf Güldağı. Maşallah maşallah. Bahar geldi sayılır artık. Görüyorsunuz değil mi? Ya ya. Evet arkadaşlar, bütün İslam aleminin Ramazan Şerifi hayırlı mübarek olsun. Tuttuklarımız oruçları Allah kabul etsin. Allah'ım inşallah tutamayanlara da bir gün gelir onlar da tutar. Yusuf da burada oğlak seviyor, poz veriyor. Bugün dedik şöyle bir dağlarda evin üstünde yani bir oğlak yemiştirelim dedik. Davar dağdan geldi.
Bunun kuş oyda ki yatanak geçi miydi?
He, ekiz oğlum bu.
Daha bir iş oyda.
Oğlaklarla anasını getirdik buraya.
O geçi
Görüyorsunuz. Kimi almıyor, kimi emdiriyor, kimi emdirmiyor.
Kimi başkasına iner.
He, evde tutuveriyoruz aç kalanları arkadaşlar.
Başka başkasını taşıyor.
Manzara böyle yani.
Daha geldi değil ki.
He?
Halep değil ki değil mi? Halep.
Ha ne oğlum? Ha. Maşallah. Oğlum bu ikisi ekiz zaten ya. Analarını emdi bak, elcin olduğumuza alışmışlar iyice.
Bayağı yapmışlar yine galiba.
Tabii canım, bayağı doyurdu kadınlar ya bunların. Baksana bunların cinsi değişik.
Değişik.
Tabii ya. Bunlar
Mesela ikisi de
Halep bunlar, Halep. Baksana kulakları uzun uzun, kırma bunlar. Anaları Halep bunların, babaları da Honamlı. Baksana bir.
Çok
Maşallah maşallah.
Benim çevik gelen şuna ya.
Ne elleme, çevirme yaysınlar oğlum. Çevirme yaysınlar bakayım ya. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi manzara böyle yani. İşimize gücümüze bakıyoruz. Herhangi bir hasretlik fesatlık yapmıyoruz. Üretmeye devam ediyoruz. Üreticiyiz. Bizde bu 12 ay mevcuttur. Adak olsun, kurban olsun. İhtiyaç olanlara kesiyoruz, götürüyoruz. Vatandaşa yardımcı oluyoruz. Sağ olsun vatandaş bizden sebepleniyor. Biz de vatandaştan sebepleniyoruz. Görüyorsunuz işte. Manzara böyle. Kolay değil bu işler. Yalnız işi değil. Bunu yaptım evde en aşağı 2-3 kişi olmamız lazım yani. 2-3 kişi olmadı mı? Bak sabah saat 7'de ağır indik. Daha akşam iftara Allah izin verirse toparlanabilirsek toparlanmaya bakacağız. Yetiştirebilirsek yetiştirmeye çalışacağız. İftarda inşallah bitiririz de akşam yemeğine
Hepsi aşağı gitti.
İnşallah erken bitiririz yani.
Şöyle manzarayı. Yaysın oğlum orada elleme. Gelmez oralarda, o teyit ondan oraya gider. Manzara böyle işte. Allah izin verirse kurban sonu da yaylaya gider. Göçeriz yani daha doğrusu. Ya burada iyi olmuyor yani şöyle eve en çık, en çık, en çık ama yaylada rahat olur yaylada, biliyor musun? Maşallah bu armutlar Ankara armudu arkadaşlar. Ankara değil de neydi bunun adı ya? Güzel armutlar oluyor, güzel yemesi var. Ankara değil yalnız. İnşallah bol bol olur da biz de yeriz yani. Manzarayı gördünüz değil mi? Bizim burada çelki var. İşte şurada. Bazen burada yatıyor da var. Da şu anda yatmıyor daha, soğuk şu anda. Ha şöyle 15-20 gün sonra belki, o zaman da 10-15 gün sonra belki yatabiliriz. Kurbanda da burada işte buranın çelki işte şuradan giriyoruz. Burası kapı. Kurbanda da burada Hüseyin gidip geliyor. Burada gündüz yatıyor. Yemliyor. Batmamız da var burada bakın. Bir tane kalmış. Bura komple böyle çelki. İşte bayağı büyük yani. 500 mal falan alıyor. Ve böyle büyük bir çelki. Kurbanda davar yayladan indiğinde burada yatıyor, yemliyor. Satıyoruz burada. Eve yakın bura. 200 metre eve falan. Bizim evler arasında 200 metre. Onun için rahat oluyor yani. 2 gün daha yem vereceğim arkadaş keçilere. Ondan sonra keçilerin yemini vermeyeceğim. Bayağı o çıktı. Elimizde biraz yem aldık da o yemleri yedirelim. Oğlaklar da körpe. Biraz iyice sütleri gelsin ki oğlaklar büyüsün yani. Yaysın oğlum, elleme. İşte manzara böyle.
Şurada bizim karşıda su gözü balyası var. Şurada şöyle. Burada 3-4 tane ev var arkadaşlar. Burada su çıkar. Su gözü dediğimiz yer. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Allah'ın bütün hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara sağlık sıhhat versin. Darda olanlara, zorda olanlara, borçlu olanlara Allah'ım kolaylık versin. Ödeme kolaylığı versin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıkla.